Merhaba arkadaşlar. Bugün D C Premium'dan bin tane Kecoon keseceğiz. Daha sonra Premiumsuz bin tane keseceğim. İki e, videoyu da ha, bir videoda birleştireceğim. Aradaki drop farkına bakacağız. Ne kadar fark edeceğiz, fark edecek diye. Achievement şöyle bir tane olduğunu göstereyim. Daha hiç kesmedik. Yeni açtık çarı zaten. Üzerimizde all takılar var. E, elimizde şu an artı sekiz bow var. Daha sonra artı yedi Chitin Bow, artı sekiz F P'yi giyeceğiz ama burada giyemeyiz muhtemelen. Üzerimiz dolu. Geni alıp hemen başlayacağım. Diğer karakter, e, eşyalar onun üstünde toplanacak. Hızlandırılmış videoda Priest'in üstünden gösteririm. Hemen başlayalım. Keyifli seyirler. İlk Monster Stone drop'unu aldık arkadaşlar. Kecoon slotundan. D C Premium'dan kesiyoruz. Ee, yani zaten burada atacağı en önemli drop bu. Hani bir de atarsa Kekuri Ring'le, Kekuri Belt atıyor mu bilmiyorum. Ring atarsa o da iki iki buçuk M bir buz parası ediyor. Ee, M S'yi aldık. Yani bundan sonra atar mı atmaz, hani attıklarını gösterir miyim onu bilmiyorum. Zaten uzun bir şey olacağını sanmıyorum. Devam edelim. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, bin tane Kecoon farmının sonuna geldik. D C Premium'dan kestik. Şimdi hemen çöpleri satıp, yani bir hesabı yok aslında, masrafı da yok. Gelen paraya bakalım. Daha sonra premiumsuz char'la kestikten sonra aradaki farka bakalım. Yani şöyle bakınca topladığımız para sekiz yüz otuz üç K. sekiz yüz otuz üç K. E, yani bir saat sürdü. Yaklaşık tam elli dakika mı bir saat öyle bir şey oldu. sekiz yüz otuz üç K iki tane Monster Stone attı. Tabi bir saatte iki tane Monster Stone. Ya bir saat, ya bin tane az aslında. Daha fazla kesmek lazım da hani pek vaktim olmadı ama bu videodan sonra eğer beğenirseniz D C Premium Premiumsuz karşılaştırmasını on binli seride yapabilirim. Evet, şöyle gösterelim, o bukta kalmış. Evet, bunlar bukta kalmış. Önemli değil. Bu kağıdı da satmayı unutmuşuz bu arada, atalım gitsin. Ee, sekiz yüz K para toplamışız. Ha, masrafımız yok dedim. Pardon. Yani geniye masrafımız var ama kalkıp da burada yani çar bırakıp kasmazsınız herhalde. Ya bu ne olur? Çar açarsın yeni başladığında, gerçi özellikle okçu karakteri daha uygun. Başta level alsın diye bırakılabilecek bir yer. Hani M S hani atarsa Keko Ring diye. Onun dışında zaten farm yapılacak bir slot değil. Ee, düşük levelde masrafsız aslında geniyenin parasını biraz daha şey olsa çıkaracak yani. Hani öbür çöpleri de toplasaydım. Çünkü bir, e, Sirius serverında yirmi bir milyon onlu geniye. E, tanesi iki milyon yüz yapar. E, biz bir saatini kullandık bunun. Ha, o da bir milyon elli K yapıyor. Ha, işte ucu ucuna parayı çıkarmış oluyor. Yani önemli değil, biz bu hesabı yapmıyoruz zaten. Ben geniyeyle yapmamın sebebi vaktim yoktu. Elden kesmek istemedim diye geniyeyle koydum.
Diyelim ve diğer videomuza geçelim. Premiumsuz Kecoon farmını izleyelim. Keyifli seyirler. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Premiumsuz hesaptan giriş yaptık. Üzerimizi doldurduk. Priest karakterimiz orada bekliyor. Zaten o toplayacak itemleri. Achievement hemen göstereyim. altı tane mob kestik. Şu üzerimizi doldurmak için para lazımdı. Sirius birde keseceğim. Premium olmadığı için diğer serverlara giremedim. Daha da uzatmadan hemen videoya başlıyorum. Hızlandırılmış olarak Priest'in üstünden devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci Monster Stone'u da aldık. Premiumsuz Kecoon farmı devam ediyor. Ee, durdurmayı düşünmüyordum ama açıkçası buradan M S alıp almayacağımızı merak ediyordum premiumsuz. İki tane üst üste aldık. Hemen farmın yirmi beşinci dakikasında, arkasından bir iki dakika sonra bir tane daha aldık. Bunu göstermek istedim. Şimdi kalan kısmı hemen hızlandıralım. Videoyu çok daha uzatmadan hesaba geçelim.
Premiumsuz Kecoon farmı bitti. Şimdi çöpleri satıp hesaba geçelim. Çöpleri premiumla hesapla satıyorum. Bunu belirteyim. Sadece yani satış miktarı tabii ki değişiyor ama burada şey var, hani düşen önemli olan. Bunu göstermekte amaç. Şimdi tekrar aktarmakla uğraşmayayım dedim. Hem daha trade açılmadı, otuz beş level olmadığı için beklemeyelim dedim. Ee, iki tane monster aldık. Hani ilginç olarak diğerinden de D C Premium Uçar'da da izlediyseniz görmüşsünüzdür. İki tane monster almıştık. Tek fark orada sekiz yüz elli K topladık. Burada dört yüz yetmiş beş K topladık. Arada bir yani üç yüz yetmiş beş dört yüz K'lık bir fark var. Yani yorum sizin. Tabii bir saat kısa bir süre aslında. Yani bin, bin tane normal şeyi vermez. Sağlıklı bir sonuç vermez. Yani video hoşunuza giderse ya da bu seri hoşunuza giderse D C Premium Premiumsuz ya da D C Premium Gold Premium ka-, karşılaştırmalarını on binli seri olarak çekebilirim. bin tane en azından ufak bir fikir, ufak da olsa bir fikir versin diye çektim. Ben de merak ediyordum. Açıkçası Premiumsuz'dan ne alacağım merak ediyordum. Yani bir şey fark etmemiş oldu ama tabii bu büyük farmlarda fark ettirir bayağı. Böyle ufak farmlarda göze batmıyor ama. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.